Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün yine Peygamberler şehri Egel'e gelmişiz. Mazlum Polat kardeşimizin yanındayız. Elə dört takım beyaz, bir takım da elə miskisi vardır. Bunları bize verecek. Bu kuşlar da zamanında bizden geçme olan kuşlardır. Ta Akif'ten, Mehmet Polat'tan o kuşların soylarının nesilleridir. Mazlum, bu kuşlardan uçurmuş olup sökmüş olduğun hazır kuşlarımız var mı?
Şu an abi bir tane beyaz geziyor, dişi hazırdır.
Abi beyaz.
He. Ayağında boncuk var, yeşil boncuk olan.
Evet.
He abi.
Bu uçuyordu.
He. O uçuyordu, kanadını yanında açmışım yani bantla uçmasın diye, atmaca götürmesin diye bantlamışım.
Evet. Kanadı bantlıydı.
He, yeni açtım.
Ben geldim diye açtım.
He, sen gelmişsen diye açmışım bunu.
Bu uçarken ne yapardı Mazlum?
5-6 dakika bir şey yapardı, sefere gelirdi. 15 metre, 20 metre alırdı. Kaybolur, terk ederdi eve giderdi. 5-6 dakika sonra yine.
5-6 dakika sonra yine gelirdi.
Bulamaz, he. He, bulamazsın evde.
Geldiği yeri görmüyordun ha?
Hiç görmüyordu, kayboluyordu.
Maşallah bu beyazların nesillerinden işte aralarında böyle uzak atımlılar vardır. Ve bu kuyruğu böyle iki tane şişesi vardır. Bunu kim yakalarsa bu kuşu kendine uçursun. Çok uzaktan atımlı Mazlum kardeşimiz bizim canımızdır, kardeşimizdir. Bu erkek dişimiz hazır.
Evet.
Bir tane de dedi, bu da hazır olmak üzeredir değil mi?
Bir tane de o. He, he.
Ha buydu.
He.
Bu da hazır olmak üzere yeni yeni başlamış genç bir erkektir.
Kanat yürürsen yapısına hoş, kanat yapısı.
Maşallah. Yok, kuş güzeldir. Emeğine sağlık olsun Mazlum'un. Bu da yeni başlamış bir kuştur. İşlerinde başka sökük olan var mıydı?
Bir tane dişi var bak bu abi kırpık. Bu beyaz, he, bu beyaz.
Ha bu.
Ama bir senedir yatıktır. Bir sene, 1,5 senedir yatıktır o kuş. Hani kıyamadık, kıyamadık uçurak onu.
1,5 yıldır kırpıktır.
He, yatıktır. He, kıyamadık, artık o da yerde kaldı.
Kıyamadınız. Ha, maşallah. Bu da uçarken güzel miydi Mazlum?
Çok güzeldi. En yatımı bunun şeyi güzeldi, yatımı güzeldi.
Atımı güzeldi.
He, görmedin nereden geliydi.
Zaten bu kuşların atımları ayrı bir meşhurdur.
He.
Maşallah bu da dişidir ha.
He, dişidir. Kafası erkeğe benziyor.
Güzel. Erkek gibidir maşallah.
He.
Büyük bir dişidir. Güzel. Bu beyazlarımız bir soydurlar bir damardırlar.
He, bir soydur. Hepsi senin kuşlarındır. Ne?
Evet, bu dişi uçmuş oynamış.
He. He, bu dişi de he.
1,5 yıldır yatıktır. Bu dişi hazır olan dişidir.
He, hazır olandır.
O hazır olan dişidir. Zaten bir tane genç de o da yeni başlamıştı.
He, genç de.
Diğerleri zaten uçmamışlar.
Yok.
Evet, bu miskiler.
Bir de miskiler de bildiğim kadar senin kuşlarındır abi.
Evet.
Yani Akif'ten gelmiş.
Bunlar sökük müdür?
Bu geziyor abi.
Evet. Bu geziyor.
He, gezer abi.
Ha, bu da sökük.
Erkek de 1,5 senedir yatıktır ha.
Bu erkek de 1,5 yıldır yatıktır.
Jilet atmış makasına. Evet. He.
Kanatlarına jilet atmışsan uçmasınlar diye.
Uçmaz, kalk kıyamadık diye.
Eyvallah mazlumum. Elə mazlumdan elə sağ olsun 5 takım kuş.
He, bunun da soyunda da beyaz da he, beyaz da senin beyazların soyudur ha.
Şekeriyle
He.
beyazla şekerlerin soyundan gelmedir. Hatta sen bir şekeri de gösterdin dedin o da bunlardandır.
He, çok hoş. He, şekeri çıkarayım o beyazı.
Böyle bir dakika elə mazlumun kuşları da çoğalmış. Gel elə sağ olsun. Elə pini dolu kuştur. Maşallah pini bir dünya kuş vardır. İşte biz sağ olsun bu 5 takımı istedik. O da bu 5 takımı bizi kırmadı. Bu 5 takımı bize sahiplendirdi. Allah razı olsun diyorum. Bu şekeri de onlardandır ha.
He.
Göksüne bak o Ermeni kuşları gibidir ha.
He.
Eyvallah. Tüm camiaya hayırlı olsun. 5 takım kuştur arkadaşlar. Fazlası yoktur. Bu 5 takımı özel götüreceğiz. Sahiplenmek isteyen arkadaşlarımız kendine yakalasınlar. Bir hayırını görsünler. Bu beyazların soyları, uçumları, gezimleri gerçekten çok güzel kuştur. Belki 10 tanesi aynı görevi yapmayabilir. Ama yapanlar da efsane yaparlar. Zaten adır Mazlum da uçurmuş. 2 tane beyaz hazırlamış.
He.
İkisi de uçumu, gezimi, atımı çok güzel çıkmış. Doğrudur Mazlum? Ve bir tane de erkek şimdi hazırlıyor.
Atımları çok çok hoş.
Evet. Atımları çok güzeldir. Taban taklaları da çok güzeldir.
Hepsi var. Çift çift atan da çıkar aralarında.
Şu taban atan da.
Evet.
Değil?
Çift taban.
Aynen bu kuşlarda vardır. Selametle arkadaşlar. Videomuz uzamasın ki ben yükleme yapabileyim. Allah'a emanet. Alan bir hayırını görsün diye.